Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl, yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla sizlerle birlikteyim. Videonun girişinden yüzümdeki mutluluğu anlamışsınızdır.
Hayırlısı olsun.
Bugün hayatımda ilk defa Android bir telefona sahip oluyorum.
Şaka mı?
Şimdiden hayırlı olsun yazan arkadaşlarıma ciddi anlamda çok teşekkür ederim. Daha öncesinden iOS falan kullanıyordum. Hatta 120 FPS cihazım da olmuştu ama Android baba çok ayrı bir mevzu ya.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Androidçilere de buradan harbiden selam olsun. Şöyle arkadaşlar, yeni 120 FPS veren Android cihazım şu anda görmüş olduğunuz gibi ekranlarda. Zaten şu kutunun güzelliğini az çok görebiliyorsunuzdur. Hatta ben şöyle ana ekranda göstermek istiyorum. Kardeşim şu kutunun güzelliğine bak ya. Şöyle şöyle.
Abi mükemmel bir şey ya.
Redmagic'e bu videomuza sponsor olduğu için ve bu cihazı bana hediye ettiği için çok teşekkür ediyorum. Harbiden arkadaşlar sırf sponsor olduğu için değil, aynı zamanda zaten tabletini de denemiştim. Sizlere de gösterdim. Bu sefer telefon. Bakın telefondan bahsediyorum. 120 FPS veren Android yeni ilk telefonum. O zaman hazırsanız hızlı bir şekilde açılıma geçeceğiz. Ama ondan önce Adem'in sizlere bir sürprizi var.
Evet.
Bunu sadece biz almadık. Aynı zamanda sizler de arkadaşlar yapacağız. Güzel bir şeyimiz var.
Arkadaşlar buna az önce karar verdik bu şekilde.
Evet, anlık bir karar aldık.
Şimdi şöyle bir şey söylüyorum. Bu adamlar bize tablet ve telefon gönderdi. Siz sadece bunu izliyorsunuz. Ben de dedim ki Yasin'e bu videoya bir like hedefi koyalım. Örnek veriyorum 15.000 like.
15.000 like gelirse sizlere firmadan ya tablet isteyeceğiz ya da telefon isteyip aranızdan bir kişiye vereceğiz. O yüzden yorumlara şimdiden Instagram adreslerinizi bırakıyorsunuz ve asıl önemli olan nokta, bu videoya seri bir şekilde like'ları patlatıyorsunuz. Hedefimiz 15, 20 olmasın, 15.000 olsun ya. 15.000 ile 20.000 like arası hedefimiz var. Daha fazla dayanamıyorum. Siz like'ları ve instaları yoruma yazarken ben de hızlı bir şekilde ekranda görmüş olduğunuz REDMAGIC Android 120 FPS veren cihazımı açmak istiyorum. Yeni telefonum kardeşim, seri bir şekilde açılışa geçiyoruz. Şöyle kutusunu açtık. Çok güzel bir logosu var. Şöyle fark ettiyseniz arkadaşlar, of yemin ederim çok fena ya.
Aşırı iyi.
Kardeşim bu ne ya? Sen nesin ya REDMAGIC? O zaman hazırsanız hemen şöyle kutusundan açılımını yapıyoruz. Şöyle bir arkadaşlar bir logomuz var. İçinden bir şey çıkıyor muydu bunun?
Tabii bunun içinde ne var tahmin et bakalım.
Allah dur. Ne var?
Aç bakalım.
Ay, yırttım yırttım, evet.
Evet, çok güzel.
Benim beceriksizlik, max beceriksizlik. Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Bakalım içinden ne çıkacak?
Bok da çıkabilir yani.
Evet, açamıyorum. Ha gayret.
Ha gayret.
Ne? Aa, bir şey var.
Oo.
Redmagic'in kendi kılıfı var. Şöyle arkadaşlar. Güzel, güzel, gayet güzel. Bunu takacağım. Bunu merak ettim. Bunu şöyle köşeye alıyoruz. Hemen kutumuzu çektik buraya. Şimdi Bir REDMAGIC yazılı şöyle güzelinden bir kartımız var. Güzel cillop gibi.
Ne güzel, ne güzel.
Zaten daha detaylı özelliklerini anlattığım bir video var. Hatta kardeşim telefonu çıkartmadan hemen hızlı bir şekilde şu güzel sinematrik görüntüyü getirelim.
Tabii efendim.
Sinematriği izlediniz. Harbiden arkadaşlar çok güzel bir sinematrik yaptık. Kardeşim şöyle cihazımızı çıkartıyoruz. Bu arada cihazımız vallahi bu da hafif lan.
Hafif.
Evet, ciddi anlamda hafif arkadaşlar. Şöyle kardeşim cihazımızı çıkartalım.
Kardeşim besmeleni çektin mi?
Oh, bismillah kardeşim geldi. Tabi arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ben bunu açtım. Açtım. Açmadım desem yalan olur. Yani ilk reaksiyonumu maalesef göremeyeceksiniz. Birazcık denedim. Mükemmeldi. Kardeşim bu neymiş be? Hemen seri bir şekilde şöyle açıyoruz telefonumuzu. Hatta bunu ana ekrandan göstermek istiyorum şöyle. Görmüş olduğunuz gibi REDMAGIC açılıyor. Android 120 FPS veriyor. Bak şu açılışın güzelliği çok fena bir şey ya.
Oy. Aha.
Ben şifre falan da koydum. Hemen şifremi ama
Kardeşim telefonu direkt sahiplenmişsiniz bu arada.
tabii ki de sahipleneceğiz ya. Allah Allah. Şöyle arkadaşlar telefonumuz açıldı. Şimdi siz bu telefonun özelliklerini de merak ediyorsunuz. Özelliklerine geçmeden önce en sevdiğim kısımlardan bir tanesi tasarımıyla hemen şu arka kısmı. Bakın şu arka kısım var ya, mükemmel. Ve bununla gönül rahatlığıyla 5 yıldan fazla PUBG Mobile'de kardeşim güzel performans sergiler misin?
Sergilersin. Bu arada bu mavi ışığı merak edenler vardır.
Onun özelliğini anlatacağım ama ondan önce kardeşim bu kutudan daha ne çıkıyor ya? Millet merak ediyor.
Lan bitmedi mi?
Hemen bakalım, daha var. Şöyle güzelinden bir REDMAGIC şeyi var. Kardeşim şöyle çıkartalım.
Kılavuz gibi bir şey.
Kılavuzumuz var. Şöyle açtım. Of oğlum çok güzel lan. Ben bu tarz kutu açılımlarını seviyorum arkadaşlar. Zaten kanalda da hayvan gibi kutu açılımları var. Bakın burada işte rehber edecek bir yazı var. İşte şu şöyle, bu böyle.
Şey asla okumadığımız.
Asla önemsemediğimiz şeylerden bir tanesi ama biz önemsiyoruz. Bunu içine tekrardan koyuyoruz güzel bir şekilde. Şöyle koyalım bunu.
Bu arada arkadaşlar hayırlı olsun diyen herkese çok teşekkür ederiz.
Okey. Adamsınız siz ya. Umarım daha ileri sizin olur. Şöyle bir adaptörümüz çıktı. Zaten bu cihazın, hadi kardeşim gel artık. Bu cihazın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi uzun ömürlü şarj oluyor abi. Yani diğer firmalara göre, diğer telefonlara göre ciddi anlamda daha uzun performans sağlıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Bu arada iki ucu da Type-C.
Şöyle bir aynen iki ucu da şöyle Type-C görmüş olduğunuz gibi.
Onu da belirtelim.
Bakın şöyle gösteriyorum. Hatta şuradan da göstereyim. Type-C güzel bir adaptörümüz var. Hemen şu kutumuzu alıyoruz. Adem'e veriyoruz bunları. Bunları verelim arkadaşlar, kalsın. Olur da satın alırsanız bunları kesinlikle kaybetmeyin. Merak ettiğim kısımlardan bir tanesi de bu. Şöyle kılıfımıza gelecek olursak hemen tak.
Tak. Bitti. Takıldı. Kılıf takıldı arkadaşlar. Şöyle bakın. Koruyucu aslında bir nevi ha.
Tabii orijinal kılıf.
İyi. Evet, orijinal kılıfı. Baba maşallah. Güzel. Güzel arkadaşlar. Arkası böyle. Tabi evde mesela yatakta falan oynarken bu kılıfı çıkartıp oynayabilirsiniz. Daha güzel bir görseli var. Bilginiz olsun. Bunun için de teşekkür ediyoruz. Şimdi bu telefonun özelliklerini siz de merak ediyorsunuz. Ben de merak ediyorum. Kardeşim o zaman sinematriği izledik. Kutu açılımımızı yaptık. Hızlı bir şekilde yeni 120 FPS veren REDMAGIC 10S Pro telefonumuzun hızlı bir şekilde özellikleri gelsin. Bu videomuzun sponsoru Redmagic'e teşekkür ederiz. Karşınızda yeni telefonum REDMAGIC 10S Pro. Yeni REDMAGIC 10S Pro gücünü Snapdragon 8 Elite öncü versiyonundan alıyor. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi 24 GB RAM ve 1 TB depolama alanına kadar seçenekleri bulunuyor. Ayrıca REDMAGIC 10S Pro 144 Hz yenileme hızıyla PUBG Mobile'de gönül rahatlığıyla 120 FPS'i destekliyor. Hemen oyun tutkununu açıyoruz. Yemin ederim soğutma sistemini var ya iliklerinize kadar hissedebiliyorsunuz. Bunu açtıktan sonra gönül rahatlığıyla PUBG Mobile'e girişimizi yapıyoruz. Artık ısınma derdine burada son veriyoruz. Telefonumuzun üst kısmında bulunan kırmızı butonla Game Space modunu aktif edebiliyoruz. Hemen şöyle açıyoruz. Burada soğutucu fandan tutun her türlü özelliği buradan gönül rahatlığıyla bulabilirsiniz. Bu arada çok güçlü bataryasıyla saatlerce oyun deneyimi sunuyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar 120 FPS'i dibine kadar yaşıyorsunuz. Şöyle. Ha gayret. Canı yok. Çok güzel ve ilk killimizi aldık. Üste üste bir çok iyi. Bir kill daha çözüyorum buradan. Kardeşim nesin sen REDMAGIC 10S Pro ya? Yemin ederim çok iyi bu arada. 7 killim oldu. Ayrıca şu anda telefonun fiyat listesi ekrana gelmiştir. Erken kayıt fırsatı 31 Temmuz ile 5 Ağustos arasında 6 Ağustos'taki erken erişim etkinliğine bir gün önceden katılım hakkı kazanabilirsiniz. Bu dönemde sadece 30 TL ödeyerek erken erişim hakkı kazanabilir ve satın alımlarınızda 1200 TL'lik indirim elde edebilirsiniz. Yapmanız gerekenlerin hepsini açıklama kısmına ve yorumlara sabitliyorum. Oradan gönül rahatlığıyla REDMAGIC 10S Pro'yu satın alabilir. Alanlara da şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve ben de 8. kilimi buradan aldım arkadaşlar. Tekrardan Redmagic'e çok teşekkür ediyorum videomuza sponsor olduğu için. Özellikleri tamamen bu şekilde. Eğer Android cihaz arıyorsanız arkadaşlar REDMAGIC tam sizlere göre, açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Oradan gidip gönül rahatlığıyla satın alabilirsiniz. Tabi arkadaşlar bu kadar anlatmışken bir de gelin benim gözümden REDMAGIC 10S Pro'yu görün. Hızlı bir şekilde PUBG Mobile hesabıma giriyorum. Kardeşim şunu bir deneyelim ya. Bakalım kaç FPS veriyor. Zaten 120 FPS verdi.
Nette. Biz bir de bunu kendi gözümle görmek istiyorum. Hemen seri bir şekilde arkadaşlar şöyle kapatıyorum. Üf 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 baba akıyor. Vallahi akıyor ya. Maşallah. Şunu bir şuraya doğru çekiyorum. Şöyle grafiklere geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi akıcı ultra aşırı 120 FPS. İsterseniz HDR'da bile oynayabilirsiniz. Ultra HDR'ı bile kaldırıyor. Hay maşallah. Kardeşim ultra HD'ye çekelim biz. Bir de üstüne lobi kısmı. Lobide HDR alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Bir dakika. Uygula diyorum. Bakayım arkadaşlar. Yemin ederim yağ gibi. Maşallah maşallah. Bir de bunu oyunda test etmek lazım. Karşıma benim gibi yani telefon özürlüsü olan, mobil özürlüsü olan abimi çağırıyorum.
Tam rengi geliyor. Tabletle geliyor.
Arkadaşlar Adem tabletle gelecek. Ben yeni 120 FPS telefonumla geleceğim.
Tokatlayacağım.
Yani ikimiz de mobilde çok kötüyüz. Şartları eşitleyeceğiz ve ikimizde de yepyeni 120 FPS cihazlar var. Bakalım göreceğiz hangimiz daha iyi.
Bakacağız.
Hemen seri bir şekilde şöyle oda kartını açmak istiyorum.
Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Heh, söyle.
Abi ikimiz de berbatız. Hayatımız boyunca mobil oyun, telefon bile almadık elimize.
Bir nevi çok adil bir vs olacak.
Çok adil olacak. Ben şey diyorum. Şu ana kadar buraya kadar gelen izleyici kimin kazanacağını yazsın. Ben kazanırım diyorum.
Ya hadi biz.
Arkadaşlar yani siz her zaman kimden yana olacağınızı.
Bu arada ciddiyim bak, video icap edemiyorum, ben kazanacağım.
Tamam, ne olursa olsun ciddi bir vs atıyoruz. İkimizde de yepyeni bir cihaz var. Kardeşim gel bakayım odaya. Kimin hesaptasın?
Geliyorum kardeşim.
Sayna'da mısın?
Evet bekle, giriyorum oyuna.
Tamam. Arkadaşlar gelsin de bir tokatlayayım ya. Yeni cihazımla abimi tokatlıyorum. İzle, izle, seri izle.
Kardeşim bu arada hiç şansın yok. Ben girdim oyuna. Seni bekliyorum.
Gel bakayım gel. Sen bayağı şımardın ya. Ne bir tokatlayayım ben.
M4 vs SKS falan zaten.
M4 mü? Okey, SKS'yi zaten mobilde kullanamam. M4'te tokatlarım.
Haydi bakayım.
Senin kulaklığın yok ama. Aa, benim de yok.
O zaman ben de kaydımı açıyorum.
Tamam aç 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 aç.
Ben ses kasmayacağım.
Ya ben de kasamam ki zaten.
İnternet kafe mantığı, sana bakarak info alacağım.
Namussuz aşağılık adam.
O zaman sen de otur yanıma da ben de sana bakayım.
Adam haklı ama.
UC'lerimizi hesap.com.tr'den yükleyeceğiz. Kategoriler kısmından PUBG Mobile'i seçiyoruz. Buradan PUBG Mobile UC diyoruz ve Türkiye'nin en uygun, en hızlı, en güvenilir UC'lerini görüyorsunuz. Sizler de buradan gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Sadece açıklama kısmına bıraktığım linke tıklıyorsun. Ekrana gelen register formunu doldur. Ondan sonra çekilişlere gönül rahatlığıyla katıl. Bu kadar. Ben seni tutuyorum. Umarım sen kazanırsın. Arkadaşlar Adem odaya geldi. Abimle ilk defa böyle yan yana vs atıyoruz. İkimizin elinde de 120 FPS cihazı var. Bakalım iyi olan kazansın.
Kardeşim tokatlanacaksın bu arada bak, şakasız.
Sen aynen kankam. Sen aynen.
Vallahi ki yeneceğim oğlum.
Kanka boost'u muslu komple açtım. İzle. Başlıyoruz.
Bu arada ikimiz de ses kasmıyoruz. İnternet kafe mantığı, kopya çekeceğiz birbirimizden.
Evet. Kardeşim sen <laughs> rahatta kal. Rahatta kal. Hatta mikrofonu şöyle yaklaştırıyorum. Heh.
Haydi bakayım. Evet. Oğlum bu arada çok kötüyüz beyler.
Benimki açılmadı daha, bekle. Heh, geldi. Arkadaşlar maçımıza başlıyoruz.
Oy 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 oy.
İyi olan kazansın. Benden olanlara teşekkür ediyorum. Siz de beğenirseniz ya dediğim gibi 15.000 like'da firmadan bir tane isteriz. Sorun yok. Olan avradını.
Abi yalnız çok berbatım ben galiba ya.
Sana bir şey değil mi? Vallahi çok. Ben de aynı şekilde.
Millet.
İki tane mobil özürlüsü oyun oynuyor.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Abi çok kötü, çok kötü.
İyi olan kazansın. Şunu bir şuraya alacağım. Tamam. Da aynen.
Tamam beyler size gözle. Ben en soldayım.
Tamam. Kardeşim.
Neredesin lan?
Ses verdim. Aa, kayma çıkmış. Kayma çıkmış.
Kapat ya, zaten düz vuramıyoruz. Bir de kaymayla.
Neredesin hadi?
Hani yoksun?
Ses verdim.
Ortadayım.
Geldim, geldim, geldim. Arkadaşlar.
Neredesin lan?
Hadi.
Abi ya çok kötüyüm ya.
Yok ben yenerim. Kardeşim izle izle.
Çok kötüyüm ya.
Daha başlangıç bu. Daha başlangıç.
Ben saymam abi ya.
Bekle. Verdim ses. Ses yine ortadayım. Tamam.
Bir şey diyeyim mi?
Sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Arkadaşlar lütfen sövmeyin burada. Vallahi ilk defa oynuyorum bak.
Sorun yok. Allah. Oy!
Lan nasıl ölmüyorsun?
Bir canım vardı. Vallahi bir canım vardı. Şu an mobilden oynayanlar muhtemelen bize bot diyor.
Abi
Arkadaşlar bunun bir de emülatörü.
ben bu arada ben anlamam beyler. Böyle bir şey yok, ben size söyleyeyim.
Kardeşim verdim sesi.
Ben anlamam. Abi sen ilk defa oynadığından emin misin ya? <laughs>
Kardeşim mobil ya. <laughs> Mobil mobil kardeşim mobil. Çok bağırıyorum, çok bağırıyorum.
Ben oynamam bu arada bir daha böyle oynarsan.
Aa. Gel bakayım.
Oynamam. Hani abi ben seni görmüyorum koskoca.
Gel bakayım.
Gel lan buraya.
Oğlum ne avradını? Üf, 3 S, 3 S, 3 S.
Oğlum kaydı maydı boş ver, sen harbi telefondan oynadın mı daha önce?
Yok <laughs> ilk defa, ilk defa, ilk defa gel bakayım.
Oğlum ben bak oynamadım hiç ha, ona göre. O.
P90 almış.
Aa.
Ambarda P90 çekene ne diyoruz?
Bu bir gay.
<laughs> Aynen, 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 aynen.
Adamın dibi diyoruz.
Bu arada hassasiyet hassasiyet hiçbiri benim değil arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Aa ben zoom açsam. Oğlum. Oğlum.
Ay.
Kör gözünü s**eyim he mi?
Lan.
Ay dur dur dur. Nişan yardımına çıkma hadi.
Bilmiyorum, hadi gel gel.
Arkadaşlar nişan yardımını kaymaya kapatıyorum. Ya, enayi nişan yardımını aç.
Ya sus şimdi öldüreceğim.
Neredesin? Ses verdim.
Neredesin lan? Nereye gittin oğlum? Az önce buradaydın sen. Hani yok? Lan.
Tamam, sorun yok arkadaşlar.
Oğlum.
Bekleyin. Lan inmiyor, inmiyor. Yemin ederim çekemedim.
<laughs>
Böyle 2-3 hafta mobilden oynasam var ya, Adem'e sayı vermem.
Aynen kardeş.
Vallahi sayı vermem Adem'e.
Bu arada ben seni yeneceğim ha.
Oğlum benim neredeyse ilk deneyimim lan.
Kanka ben ya biz de her gün tabletten oynuyoruz tabi.
Vallahi. Kardeşim ses verdim, ortadayım.
Neredesin? Oğlum ne ara ortaya gittin? Ah.
Allah.
Bot. Allah'ın botu.
Arkadaşlar tuşlara alışkın değilim vallahi ya.
<laughs>
Biliyorum mobilde beni yenebilirsiniz.
Allah'ın botu.
Vallahi beni 5 yaşındaki çocuk bile mobilde yenebilir ya.
Arkadaşlar bot ya bu.
İlk deneyim kardeşim. Gel bakayım.
Hadi bak ben rush yapıyorum.
Oğlum çok güzel ace atıyorum lan. Yemin ederim çok güzel ace atıyorum.
Ben bu maçı kazanacağım bu arada.
Aa. Neredesin?
Arkadaşlar bu videodan sonra Emrecan'dan bir ayar alayım ben. En iyisi. Ben nasıl yani?
Ne oldu? Hadi gel.
AVM?
Oo! Oğlum çok iyi lan.
Nasıl yani? AVM alanı ne diyorduk arkadaşlar?
Nasıl?
<laughs>
<laughs> Ambarda AVM çeken. <laughs> Verdim ses.
Abi ben kabul etmem. Bırak onu. Yat lan aşağı.
Oh lan. Tamam.
Şımarma.
Abi 6-4. 6-4 yeniyorum. Hızlı bir şekilde.
Hadi.
Rush'a çıktım. Gel bakayım. Gel bakayım prenses.
Neredesin? Aha gördüm.
Verdim sesi. Ses ver.
Oğlum sen
Sen alıştın he.
yat lan. Ben var ya galiba bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi alıştı arkadaşlar.
Ben biraz ısındım galiba. Çok kötü şeyler geliyor.
Ama P90 alma ya. Abi P90.
Tamam lan tamam, öleceğim, değiştireceğim. Vallahi.
Tamam işte. Vallahi P90 alıyor ya. Öldü, canı yok.
Yok yok ölmedim. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Allah belanı. Tamam. Okey. Aldım. Aldım aldım aldım. M4'e geç.
Ben bir şey isteyeceğim arkadaşlar. Şöyle yeni oynayanlar için bir hassasiyet falan versenize bize.
Bu arada arkadaşlar harbiden böyle mobilde yeni başlayanlara özel bir hassasiyetiniz var mı?
Mesela ben dürbün açmak istiyorum. Açamıyorum mesela. Bir de çok yavaş böyle dönüyor.
Bir de bu ne? Ben burada nasıl alışacağım lan soldan ateş etmeye?
Çok yavaş dönüyor beyler. Nasıl yapacağız lan bunu? Oh.
Oha! Lan çok iyiymiş. Sol butonu hiç kullanmıyordum. Abi çok iyi. Sol buton bayağı iyi.
Aa.
M4'e geçtin mi?
Yok unuttum da. Nasıl yani? Neredesin?
Aa.
Oğlum. <laughs>
<laughs> Çok kötüydü.
Ben oynamam.
Çok kötüydü.
Elimin haline bakın!
Çok kötüydü.
Oynamam bu arada daha. Abi ben silah değişemiyorum bu arada. Neredesin? Ya bıraksana oğlum onu. Arkadaşlar.
Baba, baba çok iyi. Ben kendimi patlatıyorum. Ben kendimi patlatıyorum hızlı bir şekilde. Bir SKS kullanayım mı?
Aha geçti. Kullan.
SKS'yi çok merak ediyorum arkadaşlar. Bir SKS kullanayım. Kendimi patlattım sayı vermemek için.
Aa, oğlum sayı iki katına olmuş lan. Fark ne? Ne yaptın lan?
Tamam. Ama vallahi SKS aldım.
Bu arada SKS ile beni kesemezsin ha.
Ne?
Kesemen. Aha. Hadi ya.
O kadar da değil.
Oğlum yumruğa gidiyordum ya.
O kadar da değil arkadaşlar. Terbiyesizliktir bu. Yani mobilde tam kötü olabilirim. Alışmaya çalışıyorum valla.
Abi ben jiroskop denedim de bir ara. Allah ne oluyor?
Of.
Allah ne oluyor?
Of.
Bu ne oğlum?
Kanka. Ben galiba bir dakika. Bir aya proyum ha. Bir aya proyum arkadaşlar.
Yanlışlıkla P90 aldım ya.
Tüh ya.
Vallahi yanlışlıkla aldım ya.
Gel bakayım, ben de yanlışlıkla vuracağım.
Oğlum nasıl yani ya?
<laughs> Kardeşim. Bakın emülatör oyuncularını küçük görüyorsunuz. Mobilde de iyiyiz ya.
Gel lan buraya.
Tabii efendim.
Aynen kardeşim.
Alışmam lazım, tıklayamıyorum. Vallahi alışmam lazım.
Nerede lan SK? Aha aldım SKS'yi, galiba bittin sen ya.
Sen SKS ile beni vuraman da. Bekle.
Vallahi bittin galiba. Neredesin?
Bekle şimdi. Sen neredesin?
Oğlum AVM de var ama ortada ya. Neyse. Oğlum yapma.
Of. Sadece iki mermi XDS.
Yapma.
Oh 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 oh. Fıstık gibi oldu.
Abi benim elim ateş butonuna gitmiyor ama ya.
Fıstık gibi oldu. Şu an kendimi Emirhan Kuru ile vs atıyormuşum gibi hissediyorum.
<laughs> Emo daha iyi vs atardı ya bu arada. Neredesin lan? Bırak.
<laughs> Of, 22'ye 8. ADM 22'ye 8.
Aa harbi lan, dur ben onu değiştireyim. Oğlum 20.
Arkadaşlar ADM 22'ye 8.
Sonra millet yorumda 22'ye 8 Adem yazmasın.
Bekle.
Biz yapıyorduk oğlum.
Of, çok güzel. 17'ye 7.
Bir değişelim mi?
Yok değişmeyelim kardeşim. Ben bundan devam etmek istiyorum ya. Fıstık gibi cihazım var. Allah Allah.
Ya benim cihazım da iyi de ben oynayan...
Allah sıkıştım.
Aha.
Sıkıştım.
Vallahi öğrendim galiba. Taktiği çözdüm lan.
Neymiş taktik?
Oğlum ben ateş ederken sağ sol yapmıyorum.
Evet, o çok büyük avantaj biliyor musun?
Oğlum niye söylemiyorsun o zaman?
Niye söyleyeyim oğlum? Allah Allah.
Ben bir el daha vs istiyorum. Ben şimdi çözdüm.
Uhuhuhu. Aynen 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 aynen.
Hayır ben şimdi çözdüm.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Bir el daha, bir el daha, bir el daha. Oğlum bacağım göründü.
Öyle bir şey yok.
Bacağım göründü.
Öyle bir şey yok.
Rahat ol.
<laughs> Allah çarpsın ben bir el daha vs istiyorum.
Hadi çık, hadi çık. Aa, sıkamadım ki. 2 saattir sıkmaya çalışıyorum.
Ya bu arada arkadaşlar bunun rövanşı olur. Ben çünkü şimdi çözdüm beyler.
Öyle bir şey yok.
Nerede bu? Ya şu üste çıkma, zaten eğimi zor tutuyoruz.
Tamam.
Allah'ım beni kör et, kör!
Bak bak.
Bırak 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 bırak. Hiç. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
<laughs>
Yani Max bu kadar kötü olabilir. Ne oluyor? Sen hayırdır ya? Arkadaşlar biz de şeyiz he.
Neyiz?
Dünkü bebeler değiliz. Gel bakayım. Pov bir sayı almışsındır.
Hayır.
Agandan.
Aha.
Ah. <laughs>
Abi ben şuraya alışamıyorum arkadaşlar. Şuradan ateş edemiyorum ya.
Zaten dip dibeyken kör fight atıyoruz da o ayrı. Nasıl yani?
Tamam. Bir de hassasiyet uygun değil ki bana.
Evet. Neredesin?
Ateş ediyorum baba. Hadi ateş et. Aa, mermi değiştirmeye basıyormuşum. <laughs> Arkadaşlar kötü oynuyorum, farkındayım. Kusura bakmayın.
Yok ya, çok iyi.
Bana küfür etmeyin.
Oğlum ama bu VS'nin böyle çok kille bitmesi de iyi bu arada.
31 kill var oğlum maçta.
Yat.
Of.
Yat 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 yat.
Sen nesin be adam ya? Sen nesin ya?
Ben bir tane AVM vurmak istiyorum ya.
Ya sen kar mısın ya kardeşim?
Vallahi bir tane. Ya karlı yerim şimdi. Kardeşim. Abi vuramıyorum. Kur'an ekmek çarpsın vuramıyorum.
Ben sana bir el atayım mı?
Dur lan bir tane.
Arkadaşlar 21-12. Abi bir sayı daha atarsam çok tatlı olacak.
Kardeşim tableti kıracağım en son ya. Sponsor bak.
Neredesin?
Evdeyim.
Yo, sinirlendi.
<laughs>
Sinirlendi. Abi 21'e 13 ya. Ben bunu bir...
Ben 22'ye 8 yemedim ama.
Hadi çık.
Oğlum sen burada nasıl yani?
Hadi. <laughs> İşte bu.
Ama dur ben buldum.
22-13.
Sende 3x var.
22-13. 22-13 arkadaşlar.
Bende 3x yok ki.
Geçirdim. GG. Yendim. Vallahi yendim. Fıstık gibi. Of. Ama çok iyi lan. Yani arkadaşlar şaka maka bir yana cidden şunu söylüyorum. Bu videonun bu saniyesini yorumlara etiketleyin. İlk defa mobilden oynayan birisi için nasıl oynuyorum? Yani yazarsanız iyi olur.
Berbat oynuyor, berbat.
Valla ben normalde benim mobilden böyle vs attığımı görmemişsinizdir. Yine iyi lan, 22-13 çakmışım. Fıstık gibi oldu. Bu cihazın performansı mükemmel.
Eline sağlık kardeşim.
Vallahi mükemmel. Bir kere bile donma kasma olmadı. Oh, fıstık gibiydi.
Ki aynı zamanda VS atarken de kayıttaydık arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Görürsünüz.
VS atarken de ikimiz de kendi cihazlarımızdan kayıt alıp VS attık. Yani siz kendiniz artık diğer cihazlarla karşılaştırıp hangisi daha iyiyse alabilirsiniz ama bizim gönlümüz tabii ki de yeni Android cihazımızdan yana. Adem'e VS için çok teşekkür ediyorum. Harbiden aşırı eğlendim. Umarım siz de
Ben şunu istiyorum. Bu videoya güzel bir like gelecek muhtemelen. Değişerek VS atacağız. Ben telefonda.
Tamam, cihazları değişerek de vs atacağız ama önemli olan 15.000 ile 20.000 like arası gelirse sizlere bir tane cihaz hediye etmeye çalışacağız. Yorumlara Instagram'larınızı kesinlikle bırakmayı unutmuyorsunuz. Çıkmadan önce like'larınız çok önemli. Sahip olmak istiyorsanız like'ları patlatın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırlı olsun diyenler de adamsınız.
Bay bay.
Allah'a emanet. Bay bay.